Güneş Girmene ve Doktor Girermiş şifacınız, hepiniz hoş geldiniz. F M iki bin yirmi üçün betası çıktı ve bu betayı inceleyeceğiz. Nasıl kariyer açılıyor, bir Beşiktaş'ta açıp bazı oyuncu profillerine bakacağız, menülere bakacağız. Ardından bir tane hazırlık maçıyla da e, F M yirmi üçe ilk bakış videomuzu sonlandırırız. Oyunun başında gizlilik politikası çıkıyor. Burada hani okeyleyeceğiz bunları. Maç günü reklam panolarıyla ilgili seçiminiz. Yani ben evet diyorum bunlara. Okumadan evet diyorum. Bir borcumuz çıkmaz herhalde bir yere.
Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Doğum tarihimizi girelim. E, günde dokuz Mart arkadaşlar, merak eden varsa. Ekran kartım güncel benim. Burada bunları girdikten sonra bilgilerimizi gireceğiz buraya. Kişisel bilgileri girdikten sonra vücuda tıklıyoruz. Vücutta burada ten rengimizi seçebiliyoruz. Siyahiden beyaza. Artık bu tamamen sizin yaratıcılığınıza, sizin zevkinize kalmış bir şey. Buradan istediğiniz gibi boyunuzu, vücut tipinizi giriyorsunuz. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Biraz daha kalın, omuzlu, şişko, götü büyük. Bunlar size kalmış. Nasıl bir profil yaratmak istiyorsanız açıkçası. Ardından kafaya geliyoruz. Saç şekli. Şöyle bakalım. Bonus var. Ee, böyle değişik değişik bir saç yapalım. Böyle getto tarzı bu galiba. Aynen böyle e, yeni ünleniyoruz falan. Bu tarz yapalım. Saçımızın rengi de siyah olsun ama arkada bir saç daha oldu mesela. Ama bu saç öyle miymiş galiba? Aynen bu saç modeli öyleymiş. Onun harici şu şekilde de yapabiliyorsunuz. Tener ışık saçı diyelim. Ardından işte mohawk falan bunları yapabiliyorsunuz. Biz şöyle yapalım şimdilik. Yüz şeklimizi seçelim. Yani seçeneklerimiz beş adet. Burada kaş tipi. Bu mesela biraz da siyahi bir tip gibi. Bu da biraz tombik yaptık gibi adamımızı. Ardından sakal kısmına geliyoruz. Burada top sakal, kirli sakal, hacı sakalı, ülkü ocağı sakalı, sakalı yapalım, ülkücü yapalım. Kaşlarınızı seçebiliyorsunuz. Göz rengi, gözlük. Bu şekilde bir gözlük de ekleyelim kendisine ve ardından kıyafet kısmına geçelim. Ceket, gömlek, kravat, pantolon, ayakkabı seçeneklerimiz var ve kıyafet seçimi. Burada eşofman seçebiliyoruz. Uzun mod Arsene Wenger misali bunu da yapabilirsiniz. Gömleği içine sokup böyle artistik bir havada katabilirsiniz. Bunlar size kalmış veya atkılı bir e, ama atkıda görmüş olduğunuz gibi bug var galiba. Bunu bug'da yokmuş aslında, düzeldi. Ama sanki böyle üstünde böyle emaneten duruyor gibi. Evet evet baktığınız zaman görüyorsunuz. Bunları dedikten sonra aksesuarlara geçiyoruz. Kolumuzda saat olsun mu? Burada Apple Watch tarzı bir ürünümüz var. Ee, anca oyunlarda zaten takabiliyoruz. Bunu sağ ya da sol elimize. Ben sağ elime taktım. Ardından yüzük takalım mı? Evli miyiz değil miyiz hesabı mı diyeceğim. Yok, işaret parmağı yüzüğü ne bileyim gerek var mı? Ee, earring küpe diyor. Küpemiz var mı? Küpemiz olsun.
Yani küpemiz neden olmasın ki dedikten sonra ana menüye geldik. İlk o seçimleri yaptıktan sonra yeni bir oyuna başla diyeceğiz. Buradan kariyer. Ben logoları yüklerim. Bununla alakalı zaten hepsini yükleme şekliyle alakalı bir video yakın zamanda atarım. Temalar çıktıktan sonra hepsini bir video şeklinde. Burada Süper Lig Beşiktaş diyelim ama gelişmiş kurulum diyelim. Ee, bütün ligleri ekleyelim mi? Yani bir İngiltere, İspanya, bu tarz Almanya liglerini ekleyeceğim. Böyle gereksiz ligleri eklemek istemiyorum. Hani belki bir e, genel amaçlı bakarız. Dediğim gibi buradan liglerimizi ekleyelim şöyle hemen. Ligleri seçtik. Buradan futbolcuların bütün özellikleri gözüksün diyeceğiz ve oyuna başla diyeceğiz. İspanya, İspanya, İtalya, Fransa, Hollanda, Almanya ve Türkiye liglerini ekledik. Hangi liglerin hangi ligini eklediğim önemli değil. Amaç hani bir genel olarak bakma. E, kariyeri de yani videonun sonunda da belirteceğim zaten. Kariyer yapalım diyorsanız oyun çıkana kadar e, takım önerisi yazabilirsiniz. Ben Beşiktaş'ta yapmayı istiyorum. Ama beta çıktıktan sonra da tabii başka bir ta- e, takımla yapacağım. Yani Nottingham Forest'la yapacağım. O yüzden beta bitene kadar Beşiktaş kariyeri denenir yapılır diyorsanız bir deneriz. Transfer yok. İlk sezon olan kadroyla ben hiç sevmiyorum çünkü ilk başta. Bir yapılan transferlerin etkisini takımda görelim. Biraz daha gerçekçi yapalım diye. Onu dediğim gibi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ligleri onayladıktan sonra profilimiz geldi. Buradan profilimizi kullan diyeceğiz. Burada her zaman gibi o ekranımızda bir değişiklik yok. Beşiktaş'a göre buradan kendi istediğiniz şekilleri yapabilirsiniz. Bu kısımlarla çok oynamaya gerek yok. Onayla dedikten sonra oyuna başla diyoruz ve oyunun ilk ekranı geliyor. Beşiktaş'ın başına geldi. Bu aynı ekran görmüş olduğunuz gibi yine aynı. Medyanın tahmini beşinci olmamız, bir Beşiktaş beta kariyeri sarar gibi Beşiktaş'ın beşinci olması. Bu Valerian İsmail'in tahmini olabilir. Sonra önerilen bir kadro, oyuncu yüzlerini de ekledim ben. Buradan kiralıklar gözüküyor. Burada bazı kısımlarda çeviriler olmayacak. Bu beta'da olduğu için oyun tam sürüme çıktığı zaman düzelecek bunlar zaten. Panik yapmaya gerek yok. Burada o hedefleri görüyoruz yine öncekilerdeki aynı gibi. Ardından e, support, supporter expectation diyor. Yani taraftar beklentileri, destekçilerin beklentisi. Taraftarların kültürü, yani onların beklediği şeyler neymiş? Hücum futbolu oynatılması orta ve konferans ligine katılınması zorunlu diyor. Ama bu Beşiktaş taraftarının beklentisi konferansa katılma değil bence. Bu yanlış yapılmış. Bunu buradan söyleyebiliriz. Ardından burada gözlemcilik, transfer işleyişi, bu bilgilendirmeleri kendinize göre yapabilirsiniz. Hazırlık maçı organize edilsin mi diyoruz? Hayır diyoruz. Ardından her zamanki gibi o kayıt ekranı geliyor. Oyunu kaydet dedikten sonra bakıyoruz. Şimdi burada e, ilk baktığımız zaman menü kısmında bir değişiklik e, olayını göremiyoruz gibi. Şöyle ana sayfaya da bir gelelim. Buradaki ilk ekranı görmüş olalım. Ee, dediğim gibi siz oyunu yüklediyseniz, oynayacaksanız logo, oyuncu yüzleri olmayacak. Ben iki bin yirmi ikideki dosyalarımı aldığım için bu şekilde bende mevcut. Yani siz de ona göre yükleyip yapabilirsiniz bunu. Şimdi sırasıyla ilerleyelim menülerden. Kadroya gelelim. Ee, bunu atla diyelim. Kadro kısmında yine aynı. Yani bir fark göremiyorum. Milli takımdaki oyuncu kısmını buradan görebiliyorsunuz. Numaralar, oyuncu lisans kaydı. Burada Süper Lig'in kuralını da görebiliyorsunuz burada. Ne diyor? on yedi yabancı en fazla.
U yirmi bir seviyesinde on dört tane, yirmi beş e, oyuncu arasında en fazla on üç yabancı oyuncu, altyapıdan yetişme, minimum kaleci, en fazla yerli bu gibi bilgileri görebiliyorsunuz. Onun harici burada oyuncularımızı da görüyoruz. E, ufak tefek profillere bakacağız. Hepsine sırayla bakıp videoyu uzun tutmak istemiyorum. Burada merak ettiğim profiller var. Ersin Destanoğlu'nun profiline bakacağım. E, değerler T L olarak kalmış. Bunu hemen Euro'ya döndürelim, yoksa oyuncular absürt bir değere ulaşmasın. Ersin'in profili e, değeri iki nokta iki ile yedi nokta altı milyon arasında gözüküyor. E, ani çıkış, birebir bölge ani çıkış özelliği. Yani geçen seneki profilini ezbere hatırlamıyorum. Ama e, profiline baktığım zaman yani ilk kontrol pası evet geçen sene de kötüydü. İletişim elli oyun başlanan ki bu kısımda bir düşürülmüş. E, vizyon da biraz daha düşmüş. Konsantrasyon. Yani bir tık iyi ama şu özellikleri fazla olabilir mi bilmiyorum. Bunlar tabii yorum. Herkesin kendi yorumu. O yüzden çok ekstra söylemeyeceğim. Tayyip Talha'ya bakacağım. Güzel başladı lige bu arada. Umarım gidişatını iyi devam ettirir. E, Tayyip Talha'ya baktığımız zaman ya bence e, yani Tayyip Talha için yapılabilecek bir profil, yani çok ekstra iyi kötü bir şeyim yok. Emrecan Uzunhan'a bakalım. Sol ayaklı. Onda biraz böyle yavaş kalan e, pasör stoper. E, pas açısından bir seksen iki seksen. Emrecan Uzunhan profil de bence dengeli yapılabilecek tarzda olmuş. Burada Salih Uçan'a bakmak istiyorum. Bir Salih Uçan'da upgrade bekliyorum. Yani, e, yani bu seneyi başladı ama bilmiyorum. E, bakalım şöyle Salih Uçan'ın profiline. O da dengeli, güzel olmuş. Yani çok abartı olmamış gibi duruyor bana burada. Gedson Fernandes'e bakalım. Gedson'un profil iyi duruyor. Yani bir tık bir tık abartı olabilirim. Belki olabilir diyeceğim. Ee, ama güzel bir profil olmuş bu arada Gedson'un profili. Onun harici buradan Jackson Muleka'ya bakmak istiyorum ben. Ee, yine daha çok böyle yeni transferler ve yani gözüme kestirdiğim birkaç oyuncudan. Gedson, ay Gedson diyorum. Jackson Muleka da bence güzel oynanabilir tarzda bir profile sahip olmuş ve buradan profillerinde bu şekilde gözüktüğünü baştan göstermiş olalım. Yine aynı şekil özellik, mutluluk, transfer, gelişim, raporlar, bunları buradan bu şekilde görebiliyoruz. Sonra kadro planlayıcısı. Şimdi bu, bu seneki eklenen bir şeydi. Önce bir taktik eklememizi istiyor. Kendi oyun sistemini yarat. dört üç dost geniş klasik bir tane yaratalım. Ardından tekrar kadro planlayıcısına gelelim. Şimdi buradan mevki mevki seçeceğiz değil mi? Mesela kaleci. Burada öncelik sıralamı belirleyebiliyorum. Mesela nasıl değiştireceğiz bunu? Ben Ersin'in bir numaralı olmasını istiyorum deyip bunu alabiliyorum. Ama burada önümüzdeki sezona tıklıyorum. Burada mesela sözleşmesi bitecek olsaydı Ersin'in seneye görmeyecek. Mesela burada iki bin yirmi dört yazıyor ya. Diğer sezona geçti ama iki kişi kayboldu. Buradan sözleşmesi bitecek oyuncularınızı da görebiliyorsunuz. Veya şöyle de yapabiliyorsunuz. Mesela Mert Günok. Ben diyorum ki ben bu adamı seneye düşünmüyorum. Burada ona yönelik kendimi bu sezonun planlamasını yapabiliyorum. Emre Bilgin'in Ersin'in üzerinde olmasını istiyorum deyip bu şekilde planlama yapabiliyorum. Ve buradan yeni sezon için transfer odağı oluşturabilirim. Misal buradan mevki seçeceğim. Benim taktiğimin bu olduğunu söylüyorum. Any position from e, taktik de diyebilirsiniz. Yani e, mevkinin önemi yok. Bu taktiğe uyacak mantığında. Ben ama diyorum ki mesela buradan stoper istiyorum.
Transfer, mevcut potansiyel seçiyorum. Bölgeyi seçiyorum buradan. Turnuva mı, ülke mi, kıta mı? Buradan en son seçtiğim kısmı seçebiliyorum. Önceliğimizi yüksek öncelik, standart, görevlendireceğiniz bir gözlemci seçebiliyorsunuz. Buradan rolünü ekleyebiliyorsunuz. Ve e, görevlendirilen istatistikçi. Hani iki e, aşamalı olacak bu, bu, bu senekinde anladığım kadarıyla demek ki. Öncelikle bir gözlemci görevlendireceğiz. Bir de istatistikçi. Burada veri analizi, oyuncu yeteneği değerlendirme ve taktiksel bilgi birikim. Burada taktiksel bilgi birikim yani burada çok etkiliyor mu bilmiyorum. Anıl Demirci mesela kullanılır burada. Ama burada daha çok veri analizi ve oyuncu yeteneği değerlendirme. Özellikle oyuncu yeteneği değerlendirmesi yüksek olan isimler tercih edilir gibi duruyor. Burada e, hani bir gelişim kısmını görüyoruz. Tecrübe, Atiba, en verimli dönem artık hani e, maxlarını yaşayan futbolcular. Yani özellikle yaşı ilerlemiş topçular olarak görüyoruz. Yıldız adayı Gedson, Valentin Rozier, Montero bu gibi isimler var. Gelişim aşaması hala kendini geliştirebilecek isimler. Atakan Keskin, Emre Can Uzunan, Emre Bilgin gibi isimler şeklinde yapılmış. Burada raporda en iyi on birinizi görüyorsunuz. Mevki mevki ayrılmış şekilde. Bu zaten olan bir şeydi. Asistan raporu, istatistikler ve kıyasla seçeneği var. Takım dinamikleri önceki serilerden bir farkı olduğunu görmedim. Hiyerarşi yine var. Arkadaş grupları, mutluluk durumu. Burada mutluluk durumu şu şekilde bir eklenti var. Ee, kendisinin morali, antrenman morali, kendisine gösterilen davranış, kulüp, yönetilme tarzı, oynatılma süresi ve genel mutluluk. Buradan mutluluklarını daha genel takip edebileceksiniz. Misal oyuncu mutludur, oynuyordur ama antrenmandan mutlu değil. Hani bunu buradan takip edebilirsiniz. Disiplin yönetmenini belirlemedik. Takım toplantısı ve geri bildirimi. Taktik kısmına gelelim. Şimdi buradan e, mevkiler kısmında bir değişiklik olduğunu zaten görmemiştik. Burada bize bahsedilen değişiklik şu şekildeydi. Yine topa sahipken hücum genişliğimiz aynı, oyun kurma şeklimiz aynı, üçüncü bölge aynı. Talimat olarak aynı, aynı mantıkla taktik yapmayabiliriz. Oyunu biraz incelememiz, oynamamız gerekecek. Top rakipteyken bu kısımda vardı. Burada e, ileride yüksek pres mi yapalım? E, ondan sonra savunma hattımız standart mı, çok önde mi olsun, geride mi olsun, bunu seçiyoruz. Burada ileri kısmı önde çok şeyde değil, pres olarak seçiyoruz. Orta blok, mid blokta orta sahada mı kabullenelim oyunu? Rakibe baskı attığında, yani bunu demeye çalışılmış. Low block, hani daha geriden mi hani bekleyip savunup bu şekilde mi oynayalım? Birazcık kelime oyunu yapılıp biraz daha hani ona çevrilmiş gibi bu kısmın ilk kısmı. Offside taktiği kaldırıldı. Pres şiddeti yine her zaman gibi var. Topa kapma yine var. Savunma hattı burada yine dediğim gibi çeviri kısımları şu an sıkıntılı, bunlar düzelecek. Savunma hattı step up more, bu da bir de drop off more. Yani e, pressing trap, Bunları dediğim gibi Türkçesinin olması lazım. Ben İngilizce'de tam karşılığını Türkçe'ye çeviremiyorum. Benim için hala eksik oldu ama bu beta'da olduğu için bu şekilde. E, bu dediğim gibi oyunun tam sürümü çıktığı zaman düzelecek. Mesela bu diyor ki e, stop crosses
You can't talk to me like that, you twat face. And if if you do it again, I will bang you out, you twat face. I'm living in England. Come on and talk to me again, you bastard.
e, takıma e, penaltı bölgesinden hani e, ortaları uzaklaştırmasını şey yaptım. Yani burada orta açtırıp oyunu hani kanatlara yöneltelim, orta açmaya yönlendirecek bir oyun mu yapalım? Hani ceza sahası penaltı bölgesini yoğunlaştırıp kanattan oynayacakları için hani ortaya açtıralım mı?
Ali Yavuz.
Efendim hocam.
Gel oğlum. Importante, takante. Penaltıyı alante, doksana takante. Ben uzatmayı varante.
Si.
Si?
Si hocam si.
Benim ilk bakışta anladığım buydu ama bunu deneyerek de göreceğiz. Dediğim gibi kariyer yapalım diyorsanız Beşiktaş'ta kariyere başlayıp bunları deneriz. Bu kısma baktıktan sonra şöyle bir daha bakalım. Yine duran top kısmına gelelim. Aynı korner kısmımız. Hücum seçiyoruz. Buradan yine aynı talimatları veriyoruz. Ee, kaptan, rakip takım bu şekilde. Burada da bir farklılık olmadığını gördük. Veri merkezine geldik. Yine üç maç oynamamız gerekiyor. Takım performans, analiz raporu, şut, oyuncu, maç, sonraki rakip. Kulüp çalışanları kısmı geçen senekiyle aynı bir gösterişe sahip şu anda görmüş olduğunuz gibi. Antrenman kısmına geliyoruz. Burada antrenman kısmında da e, yine idman yapılacak ana taktiği seçebiliyorsunuz. Buradan eklemeler yapabiliyorsunuz. Sosyal, e, fiziksel, duran top, kaleci, e, işte birebir top dağıtımı, taktik kısmında hücum savunma, teknik kısmında geçiş oyunu. Bunlar yine aynı şekilde devam ediyor. Şöyle gözüme çarpan bir, çarpan bir farklılık göremedim. Ardından sağlık merkezine geliyoruz. Burada oyuncularımızın risk durumu, sakatlığa yatkınlığı, antrenman yükü gibi durumları görüyoruz. Risk değerlendirmesi, maç yükü ve sakatlık durumu, mevcut sakatlıklar, sakatlık geçmişi, bunları buradan takip edebiliyorsunuz. Fikstür ekranımızda aynı bir değişim yok görmüş olduğunuz gibi. Lig, Kupa, Türkiye Süper Ligi, buradan turnuvaları, takım istatistiklerini yine görüyoruz. Gözlemcilik kısmına gelelim. Yine burada da bazı kısımların çevrilmediğini mi görüyorum? Yo, yani ufak tefek transfer sezonu mesela açık, burada açık olduğunu gördüm. Benim burada ihtiyacım ana odaklanacağımız kısımlar Türkiye Süper Ligi. Mesela buna tıkladım. Süper Lig'den mesela Bilal Beyazıt, e, Cheryl Floranus, Adil Demirbağ, işte e, Mehdi, Azubuike. Azubuike tam <laughs> çok şiveli söyledik gibi oldu. Neyse onu bırakalım, dönelim. Buradan bunları düzeltebiliyoruz. Görevlendirmecimizi seçiyoruz. Burada mesela isim yapıyoruz. Transfer komitesinin odağını kullanacak isim. Mesela ben bunu mesela sabitleyeceğim diyelim. Mesela kaleci Buradan e, any position'ı çıkardım, kaleci seçtim, e, organizasyonu, turnuvayı seçtim. Ona göre bir yönlen gözlemci ağı oluşturdum. Burada dünyadan Avrupa'ya, bunlar takımımızın bütçesine ve kalitesine göre ama dünyada kullanmak daha iyidir her zaman. Gözlemcilik bütçenizi transfer bütçesinden birazcık kısarak arttırabiliyorsunuz. Bunlar size kalmış. Burada transfer bütçenizi ve maaş bütçenizi de görebiliyorsunuz. Transfer kısmı yine altı tane öneri burada görüyorsunuz. Kalan bütçe, bunları ayarlayabiliyorsunuz. Futbol direktörünün üzerinden geliştirme listesi, transfer önerisi al, bunları kullanabiliyorsunuz. Kulüp bilgisi, e, buradan kulüp bilgisinde de işte kaptanımızı, ikinci kaptanımızı, derbilerimizi, diğer rakiplerimizi, efsanelerimiz yine aynı bir menüye sahip. Kulüp hedeflerine geldiğimiz zaman kulüp hedeflerinde taraftar kısmı var. Birazcık onu inceleyelim. Yönetim kısmı okey. Burada taraftarlarla ilgili bir yorumumuz yok ama buna bakılacak zaten, görüyoruz. Hücum futbolu oynatılması mesela. Orta konferans ligi, bunlar zorunluydu. Şurada direkt taraftara tıkladığımızda e, bizim supporter profilimiz, yani taraftar profilimizi görüyoruz. Sağ tarafta derbilerimizi görüyoruz. Yerel derbi, takımımızdaki favor, yani favori oyuncularımız Atiba, Necip, mali durumumuz mesela sezonluk biletten ne kadar geliyor? Çekirdekçi taraftar, beyaz yaka, başarı odaklı, ılımlı, fanatik, standart. Mesela bizde standart taraftarın fazla olduğunu görüyoruz. Bu yapılırken gerçekçi, hani olası bir araştırmaya dayanarak yapıldı mı bilmiyorum. Umarım ona göre yapılmıştır. Şu an mesela sezonluk e, bilet sahibi olanlar on üç bin, sosyal medyada sekiz yüz yetmiş sekiz bin e, takipçimiz var. E, bekleyen otuz üç bin e, bilet bekleyen listemiz var. E, ve hani buradan bunları takip edip taraftarlarla biraz daha yakınlaştırmaya çalışmışlar. Bunlar e, güzel, görsel açıdan güzel yenilikler duruyor. Ama şu ana kadar yirmi ikiden ne farkı var derseniz, yani bir iki süsleme, hani yirmi üçe geçmeye değecek bir beklenti, bir güzellik var mı? Bence yok. Benim şahsi fikrim. Yine oynayacağız ama e, yani bir tık görsel eklentiler üzerinden daha böyle baskın bir yenilik göremedim gibi. Belki de atladığımız, atladığımız bir kısım vardır. Mali durum kısmı da gelir, gider, maaş, özet, maaş taahhütleri. Buradan maaş taahhütlerini görebiliyorsunuz. Hani iki bin yirmi üçteki, iki bin yirmi dörttekini şurada özetten yıldız oyuncu, e, önemli oyuncu, en düşük maaş, en yüksek maaş. Buradan bir bütçe ayarlaması yine yapabiliyorsunuz. Gelişim merkezi. Burada U on dokuz, U yirmi bir kadrolarınız olduğu zaman görebiliyorsunuz. Mesela burada izlemeye değer oyuncular listesi yapılmış. Berkay Vardar, Semih Kılıçsoy, Demir Ege Tıknaz, e, Aytuğ Batur Kömeç, benim bunlar bildiğim isimler mesela. Bunların profiline genel bakıştan şuradan potansiyel seçerek mesela yapabiliyorsunuz. Aytuğ, Bertay, Berkay Vardar, Demir Ege, altyapıya olabildiğince keyif, e, önem verip daha keyifli kariyerler haline getirebileceğiz. Ama bu kısımda da bir değişiklik gözüme çarpmadı benim. Bu kısımdan da herhangi bir hatayla karşılaşırsak bildirebiliyoruz arkadaşlar.
Benim ilk bakışta gözüme çarpan belirtmek istediğim kısımlar bunlardı. E, eksiğimiz olduysa affola. Şimdi bir tane hazırlık maçı yapalım. Bir maç motorundan göze çarpan görebileceğimiz bir şey olacak mı? Buna bakalım. Videoyu da öyle sonlandıralım. Evet, şöyle bir hazırlık maçı ekledik Konyaspor'la. Bu şekilde bir taktik yaptık. Ufaktan bir bakalım. İşte gizli libero sayısı yaptık. Defansif oyun kurucu, merkezi orta saha Fernandes. Bu şekilde bir iki talimatımızı verelim. Biraz riskini al diyelim. E, Weghorst, Ghezzal, N'Koudou, Masuaku, Montero, Tayyip, Rozier, Ersin şeklinde. Kısa pas yapalım dedik. E, dar oynayalım. Defanstan pasla çıkıp rakibe paslaşarak girelim. E, topu stoper ve beklere ver. Kontraya kalkıp presimizi yapalım dedik. Burada e, defans hattımızı bir tık öne alacağız. Oyunu e, mid block, orta saha kısmında hani ileride basmayalım dedik Konyaspor'u. Bir deneyelim dedik hani nasıl bir etki olacak diye. Trap outside dedik. E, pressing trap'i, yani kanatlardan oynamasını istiyoruz dedik. Inside yapınca anladığım kadarıyla şöyle bir daha bir bakalım. Ee, yani merkeze e, yöneltmesini istiyoruz burada topu. Ben burada kanatlardan oynamalarını istiyorum. Ve e, stop crosses, şimdi kanatlardan oynatınca bence ortaya davet etmemiz lazım. Ama bence orta kısmını, eğer bu Türkçe'de crosses'ı yani düz mantıktaki kısımda olaraksa mantıkta e, stoperlerimizin boyunun ve zıplamasının iyi olması lazım. Ben onu düşünerekten e, invite diyeceğim. Çünkü kanattan oynatıyoruz, hani kanada oynamasını isteyip orta açtırıp bir öyle şekilde bir deneyelim bakalım mantığımızı yansıtabilecek miyiz? Tabii ilk maçtan bunu anlayamayacağız ama ufaktan bir maç motorunu görmüş, talimat vermiş olalım. Göze çarpan tepkilerimizi görüyoruz. Burada e, kısa ve basit paslarla oynamanın kendisine iyi olduğunu düşünüyor. Fırsat buldukça hücuma katılmasını, Rachid Ghezzal da aynı şekil. Bu gibi güzel şeylerin olduğunu belirtiyorlar bize. Bu kısmı geçtikten sonra oyunun sesini duyabiliyorsunuzdur muhtemelen şu an. Beşiktaş ilk on biri, Konyaspor ilk on biri. Bu kısımda e, yine aynı seçenekler var. Çıkın favoriyiz dedik. Başlangıç vuruşunu başlamalarını istedik. Şimdi şurada şuradan çıktıktan sonra e, öncelikle bir sesi kapatalım. Bu kameramızı T V yapalım. Ben bu şekilde seviyorum kamerayı. E, geniş özeti de kritik anlar yapalım. Bu şekilde izleyelim. Bakalım Beşiktaş Konyaspor maçı nasıl geçecek? Burada ilk bakışa baktığımız zaman Beşiktaş istatistikleri, Konya istatistikleri, maç istatistiği ve Konya'nın dizilişi. Ekleyebileceğimiz şeyler canlı skorlar, maç istatistikleri, maç ekranı. Zaten bunlarda olan şeyler görmüş olduğunuz gibi. Grafiklerden Beşiktaş'ın şut haritası. Ben bugün konuşamıyorum derken bir Valerin, Valentin Rozier sakatlığı var. Hemen Tayfur Bingöl'ü alıyoruz. Oyuncu değişikliğini onayla dedik ve devam ediyoruz bu şekilde. Maçın otuz dokuzuncu dakikası, toplu oynuyoruz. Hücuma mesela çok bir istediklerimizi başaramamışız açıkçası. İlk yarıda cidden bir tane pozisyon izleyemedik mi biz?
Şaka gibi. E, biz daha iyi takımız dedik. Devam ettik. Umarım e, bize bir pozisyon izletecekler sevgili güzel kardeşlerimiz. Şimdi Delali. Delali geri döndü Montero. Montero'dan tekrar Delali. Delali Weghorst'a çok saçma bir pas attı. Orada bir müdahale geldi. Yani oyuncular hala aynı duruyor. Böyle çok futbolcu vibe'ını veremiyor gibi yürüyüşleri. Maç motorundaki kalecilerin ayakla kurtarma değişiklikleri falan yapıldı söylendi ama tabii bu maçtan göremedik. Şöyle değişikliklerimizi yapalım. Belki maç daha farklı olur öyle yaptığımız zaman. Ee, şuraya Redmond'ı alacağım. Buraya Gezal yerine Ozan Akgün'ü alalım. Muleka'yı alalım. Emre Can Uzunhan'ı alalım. Ee, şöyle yapalım. Salih'i alalım. Tiba'yı alalım. Necip'i alalım. Ondan sonra sol beki Umut Meraş'ı alalım. Başka yaptığım, yapacağımız bir değişiklik. Emre Bilgin'i de alalım. Bu şekilde hani bütün oyuncuları da bir değiştirmiş olalım. Bu şekilde kalan <laughs> kısmı oynamak istedim. Umuyorum bir pozisyonlar izleyeceğiz birkaç tane. Şimdi Adil topu gönderdiği yerde Tayfur var. Bakalım Tayfur çok garip gidiyor hava topları. Yani bana mı öyle geldi bilmiyorum. Top, topun gidişatı bir çok garip böyle. Çok garip topu atıyorlar. Yani çok böyle ısınamadım. Bir garip geldi gözüme. Gözümüzün alışması gerekecek galiba. Bunu dedikten sonra dakikalarımız yetmiş üçü gösteriyor. Ee, yani hiçbir şey yapamadık biz. Çok garip bir maçtı. Konyaspor'un desen isabetli şutu yok. Biz topla oynamışız sadece. Benim kafamdaki top oyunu yapılmış. Ama e, hücum anlamında beklentimizi karşılayamamışız mesela bu yaptığımız taktikte. Şimdi bakalım dakikalar doksana geliyor şimdi. Salih Uçan bak dediğim gibi çok garip gidiyor havadan ve özellikle ısrarla havadan pas atıldı iki taraftan da çok. E, bu kamera açısından olduğunu düşünmüyorum ben. Pasların gidişatında da ayakları bir garip. Evet, kafa hava topları çok garip gidiyor. Şimdi Redmond, Redmond topu sürdü. Bastı mesela. Salih'in dönüş. Emrecan Uzunan. Yani maç motoru bir garip geldi oyuncuların görüntüleri, topa olan davranışları. Necip'ten Redmond'a geldi. Redmond bastı, geri dönecek. Çevirdi derken Atiba'nın vuruşu Seyiş'te kaldı. Ve muhtemelen maç böyle bitecek mi derken bir uzun top Pavicic'e. Konyaspor atar mı burada? Hamilton. Hamilton çevirdi. Orada Wellington topu uzaklaştırmaya çalışıyordu. Oğuzhan aldı. Oğuzhan Akgün'den Muleka'ya bir pas. Muleka bakalım nasıl gidecek topla. Böyle yere basıyor ama ayağı çimin içine giriyor gibi. Hutchinson, Necip. Necip'ten fantastik bir uzun pas. Orada Redmond'dan kötü bir kontrol. Maç motoru sıkıntılı gibi yani hoş, gözüme hoş gelmedi benim. Ve ilk göstermelik olan maçımız da bu şekildeydi. Maçtan sonraki kısımda yine aynı seçeneklerimizi görüyoruz. Buradan oyuncularla konuştuk. Gelen kutusunda da yine maç sonucunu Valentin Rozier mesela iki üç ay sakatlanmış şekli.
Giriş kısmı bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, eksik olan hatamız, atladığımız kısım olduysa kusura bakmayın, insanız olabilir. Dediğim gibi beta'da oyun çıkana kadar bir kariyer yapalım diyorsanız ben Beşiktaş'ta da yapabilirim. Başka bir takımla da yorumlarda belirtebilirsiniz. Abone değilseniz abone olmayı, video izleyip beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, şifayla kalın efendim.